Teşekkür ederim.
Ne için?
Siz gayet iyi biliyorsunuz.
Binbaşım, sizce silahları gördü mü?
Gördüm muhakkak.
O halde neden sussun ki?
Hilal onu vurduğunda neden sustuysa aynı sebepten.
Asker olarak vicdanımla vazifemin arasında böyle sıkışıp kaldım.
Kim derdi ki Afyon sırtlarında ellerinde silahlarıyla yiğitler hürriyete koşacakları günü bekleyecek. Kim derdi ki bu uğurda düşman dosta, dost bir sevdaya dönüşecek.
Senin uğruna görmezden geldiğim o silahlar var ya, o silahlar yüzünden toprağa düşen her bir Yunan askerinin katili benim. Ben bir vatan hainiyim.
Vatanım Sensin tekrarsız yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de.